Teşekkür ederim. Allah'ım çok teşekkür ederim. Allah'ım çok teşekkür ederim. Allah'ım çok teşekkür ederim. Benim bulut kızım var.
Ben seni gözlerim seni seviyorum.
Ben de seviyorum.
Gözlerinden.
Gözlerinden öptüm öperim.
O benim küçük adam. Canım içine annesi. Oy.
Annesinin boncuğu.
Ay çok tatlı, çok gördüm. Nerede? Anneciğim.
Canım.
Çok özür dilerim. Benim.
Çok özür dilerim.
Çok seni seviyorum anneciğim.
Ben de seviyorum annem.
Annem dedim arası. Uykusu. Annesine. Oy. Çok seviyorum ben seni. Allah'ım. Oy. Bıçık bak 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 bak. Anne bak. Babacık.
Köye gidelim mi? Köye gidelim mi bebeğim?
Kapıyı koyuyorsun. Hadi gidelim.
Köyde kedi mi var?
Çok yaşasın anneciğim.
Hı?
Oy, çok Çocuklar kızı biliyor musun?
Köyde ne var anne? Evet.
Çok aşkım çok güzel bebek boncuğum benim. Aşkım, aşkım. Annesinin annesi. Ay, çok tatlı bir çocuk kızı. Kolçuk arkadaşlar. Kolçuk kaydı. Köy koltuğu. Tamam. Oy benim oğlum. Benim annem. Ben seni çok sevdim. Annesi.
Benim annem seni çok sevdi.
Annesi çok çok güzel bir oğlum. Çok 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 yazık. Başka bir oğlum sağ olsun.
Ay, Mariş.
Anne burada. Babacık öyle dedi. Hadi bak. Hadi öpeyim öpeyim.
Geliyorum. Geliyorum. Oy çocuklar.